Yarışma e, Little Mozart e, Festivali'ndeydi. E, çok güzel bir ortamdaydı. Kapadokya'da gerçekleşti. E, bir sürü e, il dışından, e, ülkelerden gelen katılımcılar vardı. Bir sürü çocuk, bir sürü benim yaşımda ve benden küçük bir sürü katılımcı. Burada e, sanat yoluyla birleşmesi çok güzel, çok özeldi. Zaten ortamı da aynı şekilde e, ve hepsinin e, velilerinin çocuklarını sanat yolunda ilerletmesi çok özel ve dokunaklı bir andı benim için. Yarışmada ve festivalde kendi bestelerimden çaldım. E, bestecilik kategorisinden girdim yarışmaya. O yüzden kendi bestelerim vardı içinde. E, o anda da duygusaldı benim için çünkü e, bu amaçla sergilemek çok güzeldi, çok güzel bir histi. E, genel olarak duygusal bir besteydi zaten parça olarak da ve insanlar da bana gelip ağladıklarını söylediler. Ben de e, çok bunun şeyinde çok mutlu oldum çünkü eğer benim hissettiklerimi karşıya hissettirebildiysem bu benim için çok önemli bir şey. Ve bunu duyduğumda sevindim e, çünkü çok güzeldi. Herkes, herkesten güzel tepkiler alınca çok gurur duydum kendimle. Bir yardım çığlığı gibiydi en başta. Bir sürü insanın bir sürü insanın çığlığı gibiydi aslında benim için. Çünkü çok zor bir zamandı. Burada yaşayan, depremi yaşayan herkes için, uzaktan yaşayan herkes için ve bir nebze de olsa o hissiyatı eğer karşıda uyandırdıysam çok güzel, çok güzel bir his. Ve insanlardan da böyle tepkiler aldım, çok mutlu oldum. O anda da böyle duygulandım. Gerçekten çok güzeldi. Beste yolculuğum depremden sonra başladı. Normalde sadece piyano çalıyordum. Piyano besteleri çalıyordum. Ondan sonra e, kendimi anlatacak bir dal aradım. Çünkü e, kendimi kimseye açamıyordum ve dedim ki bir dille birçok şey anlatabileyim. Bestem aslında şöyle, ben tamamen kendi içimde oluşturmuştum bu besteyi. Ne ailemden birileri biliyordu. Ondan sonra Adıyaman'da belgesel projemiz vardı. Ee, bu sayede de benim aslında bestem de ortaya çıkmış oldu ve duymuş oldular ve ekipçe hoşumuza gitti. Aynı zamanda e, buradan e, Sayın Avukat Abdurrahman Tutdere'ye de teşekkür ederim. O da desteklerini bizden hiçbir şekilde esirgemedi. E, ekipçe de beğendikten sonra bunu film müziği olarak kullanmaya karar verdik ve e, gerçekten çok güzeldi. O süreç olsun, birbirimize olan yardımlaşmamız olsun. E, çünkü hepimizin hissiyatı aynıydı ve o besteyi dinlediğimizde, karanlıktan sonra dinlediğimizde hepimiz aynı şeyleri hissedebiliyorduk ve çok özel bir andı bizim için. Enkazdan sonra ben e, bel kemiğimi kırmıştım ve benim için zorlu bir süreçti. O süreçte de kendimi insanlara açamıyordum ve bir yolla birçok insana kendi hislerimi anlatabilmek istedim ve ardından annem ve kardeşimden esinlenerek bir beste oluşturdum.
E, ardından da Adıyaman Belediyesi'ne bağlı sıfır dört on yedi Belgesel Film Atölyesi'nde e, bestemi dinlettim ve çok beğenildi. Ondan sonra film müziği olarak kullanmaya karar verdik. E, bu süreçte de Ozan Sarıboğa'ya gerçekten çok teşekkür ederim. Çünkü bestelerimi e, kaydetmek, tekrar bir müzik hakkında böyle bu, bu sebeplerle buluşmak, bunlar, bunlar hakkında konuşmak çok değerliydi benim için. Ayrıca bu süreçte e, Adıyaman Belediye Başkanı Sayın Abdurrahman Tutdere'ye de çok teşekkür ederim. Çünkü desteğini benden hiçbir şekilde esirgemedi. Benim için çok değerli. Tekrardan bu süreçte emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Ee, ben normalde yarışma kategorisinde yoktum. Sadece festivalde ödül töreninde çalacağımı zannediyordum. Aniden yarışmaya katıldım. Zaten çok yetenekli öğrenciler vardı. Hepsini görünce böyle tüylerim diken diken oldu. Hiç beklemiyordum. Ben sadece beni çağıracaklar, çalacağımı san- sanıyordum. Sonra bir baktım beste birincilik, e, beste kat, bestecilik kategorisinde birincilik ödülünü ismimi söylediler ve babamla bakıştığımızı hatırlıyorum o an. Sonra hemen sahneye koştum. Zaten çok duygusal bir andı benim için. Hem beklemiyordum hem de bu besteyle birincilik ödülü kazanmam çok değerliydi. Ee, insanlara bakıyorum, onların tepkileri aynı şekilde. Biz bir, biz bir süre kendimden bahsettim orada, kendim hakkında konuştum ve e, insanların da ağladığını görünce ben de dayanamadım. En son hocamla beraber de ağladık. Çok güzel, duygusal bir an. Hem mutluluk hem gurur, e, böyle bir sürü sevinç gözyaşlarıyla güzel bir andı benim için. E, Bestem Karanlıktan Sonra belgeselinde kullanıldı ve ben de bu ismi koymak istedim e, besteme. Çünkü gerçekten karanlıktan sonrayı anlatıyordu benim için. Zor bir süreci atlattıktan sonra şu an aydınlık bir ışığa doğru ilerliyorum ve e, çok değerli benim için. Karanlıktan sonra yardımda bıraktım. Aydınlık zamanlarda görüşmek üzere.